Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için aynı hamurdan iki farklı çeşit bayram tatlısı nasıl hazırlanır detaylı olarak tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle şerbeti için tencereye 3,5 su bardağı şeker ve 3,5 su bardağı suyu alalım. Bir kaşıkla şekerler eriyinceye kadar karıştıralım. Daha sonra şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Yaklaşık 15 dakika kaynayan şerbete 1 yemek kaşığı limon suyunu ekleyip karıştırdıktan sonra 5 dakika daha kaynamaya bırakalım. Hamuru için 2 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirkeyi tel çırpıcı ile güzelce çırpalım. Yarım paket kabartma tozu, 1 silme çay kaşığı tuz ve 4,5 su bardağı unu yavaş yavaş hamura ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur olacak. Unu kontrollü olarak eklemenizde fayda var. Şimdi hamuru un serptiğimiz tezgaha alarak son kez toparlayalım. Toparladığımız hamuru daha sonra 24 eşit parçaya keselim. Tüm parçaları elimizle yuvarlayarak bezeler haline getirelim. Bir tabağa sıraladığımız bezelerin üzerine temiz bir bezi örterek yaklaşık 1 saat kadar dinlenmeye bırakalım. Dinlendirdiğimiz bezeleri tek tek mısır nişastası serperek açmaya başlayalım. Bezelerin önce 12'sini daha sonra da diğer 12'si olacak şekilde iki grup halinde açacağız. Çok büyük açmanıza gerek yok. Yaklaşık 12-15 cm çapında açmanız yeterli olacaktır. Açtığımız hamurları bir kenarda üst üste yerleştirirken yine aralarına bolca nişasta serpmeyi unutmayalım. Böylelikle katlar birbirine yapışmadan kolayca açabiliriz. 12 kat üst üste koyduğumuz hamurumuzu merdane ile açarak genişletmeye başlayalım. Herkes rahatlıkla bu hamuru açabilir. Gerçekten çok kolay şekil alan yumuşacık bir hamur. Tek dikkat etmemiz gereken olabildiğince eşit şekilde genişletmek. Gerekirse açarken hamuru alt üst çevirebilirsiniz. Böylelikle her iki yüzeyi de eşit bir şekilde açılacaktır.
Hamurumuzu olabildiğince geniş bir şekilde açtıktan sonra ilk baklavamızın yapılışına geçebiliriz. Bunun için açtığımız hamurlardan üçer üçer olacak şekilde ayıralım. İlk 3 hamurun her yerine gelecek şekilde iri kıyılmış cevizden serpelim. Dilerseniz bu tarifte irice kıyılmış fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Hamuru bir ucundan başlayarak yaklaşık 2 parmak kalınlığında rulo halinde saralım. Sardığımız hamurun üzerine elimizle hafifçe bastırarak düzeltelim. Daha sonra hamuru kare kare olacak şekilde yaklaşık 2 parmak genişliğinde kesmeye başlayalım. Daha sonra hazırladığımız baklavaları fırın tepsisine sıralayalım. Diğer hamurları da yine aynı şekilde üçer üçer aralarına ceviz serperek katlayalım. Daha sonra da kareler halinde keselim. Hazırladığımız tüm kesme baklavaları fırın tepsisine dizdikten sonra diğer 12 kat hamur ile dilber dudağı tatlımızı hazırlamaya geçebiliriz. Yine aynı şekilde 12 katı üst üste koyarak genişlettiğimiz hamuru bir hamur kesici aparatla daireler şeklinde keselim. Hamur kesici aparatınız yoksa bir çay bardağı veya uygun boyuttaki herhangi bir bardağı da kullanabilirsiniz. Dairelerin etrafındaki fazla hamuru alalım ve her birinin içerisine iri kıyılmış cevizden yerleştirelim. Daha sonra dairelerimizin iki ucu üst üste gelecek şekilde ikiye katlayalım. Uçlarını çok fazla bastırmanıza gerek yok. Cevizin üstünü kapatacak şekilde ikiye katlamanız yeterli olacaktır. Hazırladığımız tatlıları fırın tepsisine sıralayalım. Fırınımızı 180 derecede 3D sıcak hava programında ısınması için açalım. Fırın ısınırken tatlıların üzerine erittiğimiz tereyağını bir fırça yardımı ile her yerine gelecek şekilde bolca sürelim. Şimdi tatlılarımızı fırına yerleştirebiliriz. Profilo Ankastre fırınımız 3D sıcak hava programı sayesinde fırının içindeki ısıyı eşit olarak dağıtıyor. Bu sayede farklı tepsilerdeki pişirdiğimiz baklavalarımız aynı lezzette ve çıtırlıkta oluyor. Tatlılarımızı yaklaşık 50 dakika kadar pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda üzerleri güzelce kızaran baklavalarımızı fırından alabiliriz. Kesme baklavalarımızı şerbetlemek için daha küçük bir tepsiye yerleştirelim.
Ardından soğuyan şerbeti sıcak tatlıların üzerine gezdirelim. Eğer kalabalık değilseniz tüketebileceğiniz kadarını şerbetleyip kalanını sonradan şerbetleyebilirsiniz. Bu durumda kuru tatlılarınızı fırında ısıttıktan sonra şerbetlemenizi tavsiye ederim. Tatlılarımızın şerbetini çekmesi için 2-3 saat kadar dinlenmeye bırakalım. Aynı hamurdan hazırlanan farklı çeşitlerdeki dilber dudağı ve kesme baklavaları toz antep fıstığı ile süsleyerek servis edebilirsiniz. Yapılışı son derece kolay, kat kat açmayı gerektirmeyen, bir kerede iki farklı tatlı hazırlayabileceğiniz bu pratik tarifi sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Daha önce hiç baklava hamuru açmayanların bile kolaylıkla yapabileceği bir tarif, hem görünümü hem de tadıyla çok beğeneceğinize eminim. Umarım bayram tatlınız için güzel bir öneri olmuştur. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.